Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı tarafından hazırlanan emekli maaş programı ile emekli olacaklar gerekli verileri girerek emekli maaşlarını ve alacakları ikramiye tutarlarını hesaplayabilmektedir. Bunun için SGK'nın internet sayfasında yer alan https://uyg.sgk.gov.tr/ikramiye adresine girerek sadece bazı bilgileri ekranda gördüğünüz kutucuklara yazmanız yeterli olacaktır. Bu işlemleri internet kullanmasını bilen ve belirttiğimiz adresi yazabilecek kadar bilgisi olan herkesin yapması mümkündür. Her memur doğum tarihini yazabilir. Cinsiyetini işaretleyebilir. 4C. Devredilen emekli sandığı kapsamındaki hizmetlerinizi yani memuriyet başlangıç ve bitiş tarihlerini yazabilirsiniz. 4. Görevden ayrılıp yeniden göreve başlamışsanız her biri için başlangıç ve bitiş tarihlerini ekle butonunu kullanarak belirtebilirsiniz. 5. 4A. Devredilen Sosyal Sigortalar Kurumu, yani sigortalı çalıştığınız süreler. 4B. Devredilen Bağkur ve diğer 506 Sokak 20 MD tabi geçen hizmetleriniz varsa ilgili alandan hizmetlerinizi ekleyiniz. Bu veriler kutucuklara girildikten sonra karşınıza hesapla butonu çıkacaktır. Hesapla butonuna bastıktan sonra ise tabi olduğunuz emekli yaşınız ve tabi olduğunuz hizmet süreniz ortaya çıkacaktır. İşte bu kadar basit bir işlem için kimseye paranızı kaptırmayın diyoruz. Aynı şekilde SSK'lı işçiler de ne zaman ve kaç yaşında emekli olacaklarını https://uyg.sgk.gov.tr/nezaman adresine girerek istenen bilgileri yazmaları halinde öğrenebilirler. Ayrıca, Bağkur'a tabi olanlar da ne zaman ve kaç yaşında emekli olacaklarını https://uyg.sgk.gov.tr/emektar adresine girerek istenen bilgileri boş kutucuklara yazarak öğrenebilirler. Memurlar ve askerler ne kadar emekli maaşı ve ikramiye alacaklarını nasıl öğrenecekler? Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı'nın internet sayfasında yer alan https://uyg.sgk.gov.tr/ikramiye adresine girerek sadece bazı bilgileri ekranda görülen kutucuklara yazmak yeterli olacaktır. Ayrıca https://www.memurlar.net/hesap adresinden ise daha az bilgi ile emekli maaş ve ikramiyesi öğrenilebilir.
Bu işlemleri internet kullanmasını bilen ve belirttiğimiz adresleri yazabilecek kadar bilgisi olan herkesin yapması mümkündür. Asker emeklileri ise https://www.memurlar.net/hesap. Adresinden emekli maaş ve ikramiyesini öğrenilebilirler. Öncelikle bordronuzdaki bilgileri kutucuklara yazarak emekli maaşınızı hesaplayabilirsiniz. Yani her memur derece ve kademesi ile hizmet yılını kutucuklara yazabilir. Bu veriler kutucuklara girildikten sonra karşınıza hesapla butonu çıkacaktır. Hesapla butonuna bastıktan sonra ise ne kadar emekli maaşı ve ikramiye alacağınız ortaya çıkacaktır. İşte bu kadar basit bir işlem için kimseye paranızı kaptırmayın diyoruz. Siz de hem emekli olacağınız yaşınızı, sürenizi ve emekli maaşınızı ve ikramiyenizi hesaplayabilirsiniz. İşte hepsi bu kadar.